Arkadaşlar selamünaleyküm. Endonezya'da Türk yemeklerini ve Türk tatlılarını tabii ki bulmak mümkün değil. Kolay kolay. Ve ben zaten Kalimantan'da yaşıyorum. Burada tabii Ramazan-ı Şerif ayı içerisindeyiz. Baklavayı özlüyoruz tabii ki. Biz de kendimiz baklavamızı yaptık. Evet. Harika oldu. Gerçekten ilk deneyimimizdi. Gerçekten orijinal bir şekilde baklavamızı yaptık. Pidelerimizi de yapıyoruz. Şöyle yumurta.